Ve bugün sizinle neden yan tarafımızın ağrıdığını ve bir omzun diğerinden daha yüksek olduğunda bizi neden sarstığını öğreniyoruz. Şimdi YouTube ekranlarınızın önünde daha rahat bir şekilde yerleşin. Haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlamadan önce şöyle bir test yapalım. Telefonunuzu alın, aynanın karşısına geçin ve fotoğrafınızı çekin. Sonra fotoğrafta omuz seviyenize bakın. Hangisi yukarıda, hangisi aşağıda? Ve bu fotoğrafı saklayın. İkinci fotoğrafı bu egzersizi yaptıktan sonra çekeceksiniz. Ve yorumlara bu iki fotoğraf arasında bir fark olup olmadığını yazın. Sonuca kendiniz de şaşıracaksınız. Yani bir omzunuz aşağıdaysa bir kez bu egzersizi yapın ve hayatınızın nasıl değiştiğini görün. İşte böyle dosdoğru duracaksınız. Hatta yorumlarda fotoğraflarınızı bile paylaşabilirsiniz. İşte burada böyle bir kasımız var. İşte burada bulunuyor. İşte burada böyle bir reaksiyon oluşturabilir. Normalde işte burada bulunur. İşte burada siyah renkte. Burada kaburga kemiği ve 12. kaburga arasında gösterilmiştir. Bu belin dörtgen kası olarak adlandırılır. İlk kez onu 1624 yılında Ivan Kvadratov, Ivan Vasilyevich Dörtgenus açtı ve belin dörtgen kası olarak adlandırdı. İşlevi nedir? Öncelikle belin bükülme fonksiyonu bulundu. Bu vücudu böyle büküyor. Ayrıca dönüşte de rol oynuyor. Bir tarafa ve diğer tarafa. Ve dönüşümlü olarak eğer kas gerilirse vücut bir tarafa sarkar ve diğer tarafa eğimler oluşur. Genellikle böyle olur çünkü bir kas diğerinden daha güçlüdür. Ve bel kasları arasındaki denge çok önemlidir ve işte burada önde karşı tarafta bir bel kası bulunur. Ve bazen bir taraftaki bel kasının kısalmasından dolayı karşı taraftaki dörtgen bel kasında gerilme oluşur. Ve tam tersi bel kasımız zayıf olduğunda, diyelim ki sol tarafta bu dörtgen bel kası gergin olacak.
Ya da bazen bir tarafta işte bu kas kısalır. İşte bu kısalınca adım atarken ayağın serbestçe geri gitmesine izin vermez. Kalça çalışmaz ve işte burada bel de eğilir. Bel kasları da aşırı yüklenir. Genel olarak birçok nedenle bu oluşabilir. İşte bu kısalmadan dolayı omzun biri diğerinden daha yüksek hale gelir. İşte bir omuz diğerinden daha yüksek çıkıyor. Bu farkın nedeni trapezin sürekli gergin olmasıdır. Çünkü sürekli gergin olduğunu hissedeceksiniz. Bu garip bir durum. Omuz burada daha yüksek. Birçok kişi omzumun daha yüksek olduğunu düşünüyor. Çünkü çantamı bu omuzda taşıyorum. Diğer omuzla çantamı taşımaya çalışmıyorum ama nedense diğer omuz daha yüksek olmuyor. Çantanın hiçbir ilgisi yok. Bu sadece çantanın omzunuzun yükselmesinden sorumlu olmadığı anlamına geliyor. Sadece çantayı bu omuza asmak daha rahat olduğu için. İşte burada, aşağıda, yani buradaki fark yüzünden sorun bu kaslar arasında gelişir. Şimdi sağ omzum daha aşağıda. Çünkü burada bir kez ben belimdeki dörtgen kası geriyorum ve sol tarafım da geriliyor. Şimdi sol tarafı gerdiğimde sol omzum daha aşağıda oldu. Eğer aynada böyle bir durum görürseniz sağ omzunuzun sol omuzdan daha aşağıda olduğunu göreceksiniz. Burada daha yüksekte. Bunu çabucak çözmenin bir yolu var. Ve ne yapmamız gerektiğini söyleyelim. Omzumuzun aşağıda olduğu tarafta belimizin dörtgen kasını gevşetmemiz gerekiyor. Burada bel kasına ve karşı taraftaki dörtgen kasına yük vermemiz gerekiyor. Diyelim ki böyle bir durumumuz var. Sağ omuzumuz altta, sol omzumuz üstte. Ne yapıyoruz? Evrensel bir egzersiz lastiği alıyoruz. 20 rublelik sıradan bir lastik alabilirsiniz. Özel bir Bubnovski egzersiz cihazı satın alırsanız maliyeti en az 6000 olacaktır. 6000 alırsanız kesinlikle yaparsınız. 20 rubleye yaparsanız 2 günde bırakırsınız. Ve lastiği bu şekilde yukarıya sabitledik. Yanında durduk. Evet, eğer sağ omuz aşağıda ise sol tarafımız kapıya yakın olmalı. Bu şaheser lastiği aşağı çekiyoruz. Çektik, çekildi.
Bu şekilde çekiyoruz ki omuz bükülsün, kapı sizi geri çeksin. Ve böyle bir hareket yapıyoruz. Aşağı çektik. Bıraktık ve çektik. Eğer geri çektiğinizde elinizin düz olduğu anı hissediyorsanız, sağ tarafta gerilim hissedersiniz. Kaslar doğru şekilde gerilir. Doğru yönde hareket edin. Yani bu şekilde yapın. 10 tekrarlık bir set yapın. Burada bir tekrarı tamamladık. 20 saniye dinlendik ve 3 set yaptık. Şimdi dördüncü seti yapacaksınız. Statik bir gerilimle aşağı doğru. Çekin ve bu şekilde tutun. İşte bu pozisyonu 20 ila 30 saniye boyunca koruyun. Şimdi tekrar aynaya bakın ve bu egzersizden sonra her iki omzunuzun düzleştiğine dikkat edin. İşte böyle. Arkadaşlar, beğenin, yorum yapın, spor yapın, yaşlılara yardım edin. Yeni yayınlarda görüşürüz.